Ondan sonra askerlik zamanı geldi. Hemen birden askere yazıldık. E, lise mezunu kapan kapan orada. Ya ne demek? Ortaokul bile çok kıymetli. Lise mezunu yok. Lise mezunu hemen beni aldılar. O zaman askere gittim ben. Hemen askerlikten sonra bir daha indi, inmeden aşağı hemen şey beni e, Kazım Taşkent vardı. Yapı Kredi Bankası'nın Kazım Taşkent. Bizim bir komşumuz orada çalışıyordu. Hemen e, lise mezunu alınca hemen Kazım Taşkent vardı. Doğan Kardeş, Doğan Sağlık, Doğan Sigorta. O kurmuştu, kurucusuydu Kazım Taşkent. Doğan Sigorta'yı aldı beni, aldılar beni hemen içeriye. Doğan Sigorta'da çalıştım. Ondan sonra, Doğan Sigorta'da muhaberese, muhabere servisine girdim. Arkasından hemen yangın servisine aldılar beni. Yangın servisi. Ben yani şey yani öyle hırslıyım ki o her şey. Yani bugün kişinin her nasıl bakın program, program, program. Hep programlıydı böyle her şey. Tak bugün kişi her sabah yine bitecek benim işim. Öyle çalıştık orada derken şef olduk, derken müdür olduk, yangın müdürü olduk tabii. Branş var, kaza müdürü var, nakliyat müdürü, reasürans müdürü var. Ben yangın müdürü oldum. Hatta şimdi bak şeye çağırdılar.